Herkese merhabalar. Şu anda Priştina Havalimanı'ndayım ve Almanya'ya girmeye çalışıyorum. Koronadan dolayı Almanya'ya girişlerde bazı kısıtlamalar getirdiler biliyorsunuz. Özellikle risk bölgeleri için bayağı şartlar ağır.
Ju lutem për vëmendje.
Hatta ben giremeyeceğimi düşünmüştüm.
Për shkaqe sigurie, gjatë qëndrimit në terminal obligohen të gjithë personat që të mbajnë maskën, të respektojnë distancën fizike prej dy metrash. Ju faleminderit për mirëkuptim. Attention please. Due to safety reasons, it is mandatory that every person wears a mask and maintains two meters physical distance while inside the terminal. Thank you for understanding.
Bunun gibi gelirken de birçok uyarılar oldu. Dortmund Havalimanı'ndan bindim. Gelirken on gün önce on Eylül'de çıktım yola. Ve, e, çok fazla uyarı vardı her dilde, mesafe konusunda ve maske konusunda. Dortmund Havalimanı'nda çok fazla farklı dillerde anons oldu. Ama yine de insanların takmadıklarını gördüm. Yani tabii ki gördüklerinde uyarıyorlardı. Ama o kadar uyarıya bir de her dilde vardı. Yani Türkçeden, İngilizceden, Polakçadan, Almancadan <laughs> zaten Almanya'dan. Ee, bir sürü dilde uyarı olmasına rağmen takmayanlar oldu. Evet, gelişim o kadar zor olmadı yani hani binişim. Ben, e, çıkamam diye de düşündüm. Hatta en çok korktum tabii ki dönüşüm şu anda <laughs> olandı. Dönmek için de bayağı araştırdım neler gerekiyor diye. Risk bölgeleri için ayrı uygulamalar var, ayrı kurallar varmış Almanya'nın yaptığı. Kosova da şu anda risk bölgesi içerisinde. Risk bölgesinde olduğu için de buradaki yaptırımlarına...
Udhëtarët të cilët udhëtojnë me Wizz Air për Dortmund të kalojnë kontrollin e pasaportave.
Ha, risk bölgesi...
Passenger flying Wizz Air to Dortmund to proceed to the passport control.
<laughs> Bir konuşamadım. Bu şekilde de yani ne kadar duyuluyor sesim bilmiyorum. Saat şu anda burada sabahın onu, on çeyrek, on yirmi geçiyor herhalde.
Udhëtarët të cilët udhëtojnë me Wizz Air për Basel të kalojnë kontrollin e pasaportave.
Yani durmadan anonslar şimdi de. <laughs>
Passenger flying with Wizz Air to Basel to proceed to the passport control.
Kosova'nın dili Arnavutça arkadaşlar bu arada. Şu anda buradan oraya gidişimi anlatıyorum. Gelirken kolaylıkla geldim ama gidişimde nasıl olacak? İnşallah kolay olur. Korona sürecinden dolayı Almanya'ya geri dönüşlerde, e, sıkıntı çeken arkadaşlar için ya da merak edenler, sırf bu yüzden çıkamayanlar, e, geri girebilir miyim diye endişesi olanlar için ben yeterince araştırdım. E, risk bölgesindeyim şu anda ve buradan geri dönüş için benim gideceğim hava yoluna, hava yolundan da mesela mail geldi zaten bana, Wizz Air'le, e, dönüyorum. Oradan da bana mail geldi. E, kuralları anlattı, ne yapmam gerektiğini. Bir form dolduracağım. Formu da göndermişler zaten mailimde. E, nerede oldum? Şimdi size o formu da göstereceğim. O formu doldurarak, e, burada Wizz Air'in çalışanlarına teslim edeceğim. Ve Almanya'ya indiğimde direkt kalmış olduğum şehrin sağlık kurumuna bildireceğim geldiğime dair. Ee, bunun yanı sıra korona testini dışarıdan gelen insanlar için ücretsiz olarak yapıyorlar. Almanya'ya iner inmez direkt kalacağım adrese, evime gidip zaten o formda da kalacağım adresi bildiriyorum. O adreste on dört gün boyunca karantina yapmak zorunluluğum var. Bu şekilde yani giriş şekli, merak edenler için formu da şimdi göstereyim. Böyle şu anda içeriye girdim. Saatimin, kapılarımın açılmasını bekliyorum. Kapının önündeyim. Açılınca gireceğim. Bu arada Kosova'da da risk bölgesi ama hani sokaklarda her yerde maske zorunluluğu var. Hatta polisler geziyor. Ee, takmanız ge- gerekiyor yani zorunlu şu anda. Ee, çünkü bize Almanya'da mesela sokakta zorunluluğumuz yoktu ama bu kadar da yaygın değildi. Şu anda her yerde artıyor da ayrı bir mesele ama e, bu şekilde buradaki kurallar, yönetmelik. Saat şu anda onu yirmi geçiyor. Kapılar açıldığında inşallah döneceğim. Şimdilik bu kadar. Bu videomu bu şekilde bilgilendirme olsun diye koymak istedim. Aa, bir dakika size kağıdı gösterecektim, formu. Herkese özür dilerim. <laughs> Şöyle bir form. Genel bilgiler. Uçtuğum havalimanını, hava şirketini soruyor. Oturduğun işte uçaktaki koltuk numaran, gideceğin tarih, doğum tarihin, adın, soyadın, kişisel bilgiler yani e-mail, e, kalıcı adresin, ikamet adresin ve bu içeriye girdikten sonra, Almanya'ya girdikten sonra on dört gün boyunca kalacağın adres. Bunları istiyor ve altta iki tane soru var. Bir tanesi koronadaki semptomlardan bir tanesini görüyor musunuz diyor. İşte ateştir, öksürüktür, e, tat kaybıdır, tat alma kaybıdır. Bunlardan ya da e, nefes almada zorluk. Bunlardan birisini hissediyor musunuz diye soruyor. No, evet veya hayır seçiyorsunuz. E, son soruda bir test yaptırdınız mı diyor buraya girmeden önce. Yaptırdıysanız hangi ülkede, hangi tarihte falan onu ülkeyi yazman gerekiyor. Altta da imza atmanızı istiyor. Bu formu inerken vereceğim. Ben test yaptırmadım. Normalde Almanya aslında testsiz almıyor ülkeye. Mesela Türkiye'den test yapıp giriyorlar. Ama ben internette sekiz Temmuz'da yazılmış bir bilgi gördüm. Orada diyor ki Almanya Kosova'nın testlerini tanımıyor yazıyor. Yani bundan dolayı yaptırmak istemedim. Tabii ki bunu yine bu bilgilendirme geldikten sonra yapmadım. Yoksa yine de yapacaktım. Çünkü zorunluysa yaptırılması gerekiyor. Tanımıyor diye ve böyle bir mail geldi diye testi yapmadan da aldığını bildiğim için e, oraya inince de test yaptırabileceğimi, böyle bir imkanı olduğunu bildiğim için yaptırmadan gidiyorum. Direkt karantina yapacağım yere geçeceğim. Bu arada eğer bu formu yanlış doldurursam, yanlış bilgi verirsem Bunun cezası yirmi beş bin euro. Arkadaşlar. <laughs>
Turkish Airlines largon në arritjen e aeroplanit nga Istanbulli me fluturimi gjashtë tetë tetë nëntë. Turkish Airlines announces arrival from Istanbul flight number six eight eight nine.
İstanbul'a uçak mı kalkıyor herhalde, onu mu söyleyeyim? <laughs> Ama benim yolum Dortmund. Almanya'ya gidiyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Güncel bir bilgi olmuştur. Ee, yaşadıklarım, tecrübelerim bunlar şu anda. Teşekkür ederim. Burada bitiriyorum videoyu. Beğendiyseniz. <laughs> Neyse, bir sonraki videolarda görmek, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Controllo di passaporto.